Ekonominin daha ne yapacağız? Şimdi düzelmesi için para olması lazım. Var mı para? Para varsa sen de düzeltirsin, ben de düzeltirim. Parayı nereden bulacaklar? Parasız ne oluyor kardeş? Uçak alabiliyor musun? Fabrikalar satıldı, her yer satıldı. Satılmayan ne kaldı? Bir karılarımız kaldı, bir topraklarımız kaldı, bir sularımız kaldı. Baban da sana miras bıraksa yedin, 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 20 yılda bitti. Bu yaptıklarının hepsi de sattıklarınla da yapmadın. Kredi kartına 20 taksit. Bu iktidarın değişmesi lazım. Yeni bir politika, düzgün insanlar, onların da başı oynamayacak. Onlar da düzgün insanlar olacak. Kemer sıkma politikası alacağız. Bir 5 sene kemerimizi sıkacağız. Öyle işte 5 tane maaş, 6 tane maaş, 7 tane maaş. Bir de utanmadan bunu meclisten geçirip normalmiş hale getiriyorlar. 6 tane maaş alan bir adam hiçbir işten aklı ermiyor. Bir güreşçi bankanın yönetim kurulunda. Güreşçi bu herif ya. Bankadan ne anlar? Ama maaş alıyor. Şimdi bütün onun tarikatları, cemaatleri, orayı sömürenler 5 maaş, 6 maaş. Şimdi utandıkları için meclisteki torba yasaya koyup onları da haklı hale getirmeye çalışıyorlar. Ama bizim halkımız bunu yiyor. Efendime söyleyeyim. Yiyor, çok da güzel yiyor yani. Selamun aleyküm dediğin zaman dönüyor. Zammı kim yaptı? CHP yaptı. Zammı kim yaptı? İşte dua okumayanlar, namaz kılmayanlar onlar yaptı. Abi gerçek bu. Hepimiz uyanacağız. Bu pisliği başımızdan def edeceğiz. Şimdi Atatürk'e kızıyorlar 38 tane fabrika yapmış diye. Hepsini sattılar ha. Ya 138 tane yapsaydı hani birkaç sene daha giderdik. Tüpraş, şeker fabrikaları, pancar fabrikaları. Sen ne yaptın? Ben gelince iktidarı senin yaptığın bir şeyi de ben satayım ki para kazanayım. Süleyman Demirel zamanında tencere kaynamadığı zaman o iktidar gidiyordu. Bu niye gitmedi, benim aklım ona ermiyor. Bu kadar öküz müyüz biz ya? Bu niye gitmiyor abi? Sanki biz eskiden yemek yemezdik, su içmezdik. Ampulü diyor, şey diyor, Tayyip Erdoğan buldu diyor. Ampulü buldu. Biz eskiden yalakadan mı su içiyorduk ya? Şimdi savaşa gidecek uçağımız yok. F-16'ların hepsi çürüdü. Ama sen geldiğin zaman oradaki adam diyor ki, aa diyor, ben diyor benim SİHA'm var diyor, İHA'm var. Bugün göt kadar İsrail'e bir şey yapabiliyor musun? Niye yapamıyorsun? Amerika, yani o da küçük Amerika. Yapamazsın. Anında gönderir. 2 tane gemi gönderdi sana. Okumuş tahsilli insanlarımız da yurt dışına gidiyor. Burada Suriyeliler bilmem neler. 25 yıllık misafirlik olur mu abi? Hani Müslüman ya bunlar. Peygamber ne demiş? Uzun süreli misafirlik ev sahibine rahatsızlık verir demiş. 25 yıl lan. Senin evine 25 yıl kaynanan gelse çeker misin ya? Bal olsa yenmez ya. 25 yıldır biz bunlara bakıyoruz ya. Maaşını veriyoruz. Hastane bedava, bilmem ne bedava. Her şey bedava. Ne olacak bu işin sonu? Kız İmam Hatip Lisesi, aleyküm selam. Şimdi din ahlaktır. Hani ahlak dindir. Hristiyanlık, Müslümanlık, Musevilik bilmem ne. Bütün bunlar o ahlak dinine ulaşmak için yoldur. Sen Müslümanlıkla ulaşırsın.
O Hristiyanlıkla ulaşır. Ama Allah'ın kabul ettiği din ahlak dini. Ahlaklı mısın kardeşim? Sen beni affedersin s**yorsun. Paramı pulumu yemiyor musun? O zaman sen dürüst adam. Ha sen buna Müslümanlıkla uğraşırsın, Hristiyanlıkla uğraşırsın, ateistlikle neyle uğraşırsın beni alakadar etmiyor yani. Allah katında hak din ahlaklı dindir. Ahlaklı mısın abi? O kadar. Ama Müslümansın ama Hristiyansın. Herkes cemaatler, tarikat, her cuma ayıp bir şey ya, her cuma. Cuma namazına gittiğin zaman imamlar dileniyor abi. Oraya para, buraya para. Tamam kardeşim, oraya para, buraya para da bu paralar oraya gidiyor mu? Selamun aleyküm, aleyküm selam Indira Gandhi. Abi tuz çürüdü, tuz. Tuz kokmaya başladı. Bunun ötesi berisi var mı? Nereye kadar uyanacağız yani? Ha, rahatsız olduklarında hemen hapishaneye tıkıyorlar. Hemen anında. Niye? Gözünün üstünde kaşın var. Kaş zaten var ama yok. Seninki biraz yukarıda. Avrupa'da hiç kimse Türkiye'ye gelmek istemiyor. Hiç kimse iş yapmak istemiyor. Hiç kimse ticaret kurmak istemiyor. Çünkü kanunlar ve nizamlar işlemiyor. Deniz gezmişlerin kuşağındayız. Bizim zaman, biz Amerikan gemisi yanaştığı zaman gittik oraya isyan ettik. Onun için bizi herkes susturamaz. Şimdikiler maalesef. Ama yiyen de yiyor abi. Ne yapacağız?
Bıyıklardan bir MHP'lik falan yok değil mi abi? Ben öyle biraz sandım ama değilmiş.
İYİ Partiliyiz, MHP'liyiz. Yani Türk milliyetçisiyiz. Ama dandikten değil. Indira Gandhi yapan değil. Şu Türk milliyetçileri, korkuluk gibi bir adam var orada oturuyor yani. Baston, Tayyip'in bastonu yani. Deniz Gezmiş solcuydu. Çalışanın hakkını veren, yani kanunlara, yani işçinin. Şimdi sen bunu götürdüğün zaman senin patronuna veya benim patronumla, sen buradan bir para kazandığın zaman senin patronun Indira Gandhi yapıp senin cebine bunu koymuşsa biz buna karşıyız. Senin burada bir emeğin var, bu çocuğun bir emeği var. Burada bak ayakta durdun, bilmem ne durdun. Buradan bir gelir elde ediyorsun. Senin hakkını sana vermesi lazım. Vermiyorsa Deniz Gezmiş geliyor. Diyor ki bak diyor, bu çocuğun hakkını ver diyor.
Ekonomi çok güzel bu ara. Allah razı olsun. Bundan daha iyisi olamazdı.
Bazı vatandaşlar yani mutsuzuz, yüzümüz gülmüyor, geçinemiyoruz diyorlar.
Benim güler gibi bir halim mi var? Allah hayırlısını versin ama bu kadar da olmaz yani. 7500 lira emekli maaşı, 15 bin lira kira. Hayırlı işler.
Ekonomi var, görmüyor musun sen hemşerim ya, millet mahvolduk gittik ya.
Ve bazı vatandaşlar diyor ki her taraf dolu, kafeler dolu, millet hiç beğenmiyor.
Ya ne alakası var yani, bu 10-20 milyon yaşayan insan var burada yani. 5 milyon da durumu normalde iyi olması lazım da herkesin durumu kötü olması lazım değil. Ekonomi bozuk hemşerim.
Düzelir mi abi bir şeyler?
Biraz zor. Baksana milletin yüzüne, herkesin yüzü askın.
Düzelmez. Bu zamlar durmadıkça düzelmez abi. Bu Türkiye böyle düzelmez. Berbat, her şey berbat. Çok pahalı. Ev kiraları almış başını gidiyor. Her şey pahalı.
Enflasyon oranı açıklandı. %61 diyor TÜİK. Siz kaç hissediyorsunuz?
Az az.
Daha mı fazla?
Tabii.
Fazla.
Bazı vatandaşlar diyor ki her şey çok güzel falan diyorlar.
Olmaz abi. Ya, asgari ücret isterse 50 bin lira olsun yine aynı değişmez. Aynı. Çünkü zamlar durmadığı sürece değişmez abi. Zam duracak ki değişsin. Yoksa yok. Yine aynı 50 bin lira olsa ne olacak ki? Hiçbir şey.
Aldın yarın zamlı, yarın zamlı, yarın zamlı.
Vallahi günlük günlük. Ya onu bırak, günlük geliyor günlük.
Ya bunlar şerefsiz bunlar ya.
Asgari ücrete zam veriyor, ondan sonra günlükten buradan.
Ha, beni konuşturacaklar, küfür edeceğim burada.
Ha ne güzel. Zamlar durmadığı sürece bu iş olmaz. Zamlar duracak ondan sonra.
TÜİK açıkladıysa doğrusunu da açıklamıştır. Yani kişiler bu enflasyonu yüksel diyor. Adam limon sattı, trilyonluk oldu yani. Bu insanlar doymuyor, doymuyor.
İyi, güzel.
İyi mi her şey? Ama bazı vatandaşlar
Her şey iyi değil. Kavga yok, dövüş yok, bu iyi yani. <laughs> Daha ne yiyorsun? Kavga yok, dövüş yoksa herkes böyle güler yüzle geziyorsa demek ki bir sorun yok. Yoksa insanlar deli değil durduk yere gülsün. Güler <laughs> gezerek. Değil mi?
Vatandaşlar diyor kimsenin yüzü gülmüyor diyorlar.
Hani nasıl baksan herkesin yüzü gülüyor ya. Vallahi gülüyor, çoğunun yüzü gülüyor. <laughs> Vallahi benim ekonomim kendime göre geçmişte de iyi değildi, şimdi de iyi değil. Benimle alakalı sorarsan benimki zaten hiçbir zaman iyi olmadı yani. Benim ekonomim her zaman iyi değildi yani. O yüzden bana fazla değişiklik gelmiyor. Yani ekonomisi iyi olanlara sormak lazım esasında değişikliği. Benim için fark etmiyor yani.
TÜİK'in ne zaman söylediğiyle verdiği rakamlar da bizim hissettiğimiz rakamlar bir oldu. Bence çok farklı. %61 değil de şu an mesela dolara göre hareket edecek olursak doların enflasyona göre şu an 36-37 olması gerekiyor. Dolar bastırılıyor. Enflasyonu bastıramazlar, yüksek. Ancak verdikleri rakamlara bastırıyorlar diyebilirim. %370'lerden falan bahseden oldu ama tam net benim de bilgim yok.
Yani ekonomi son derece bir bataklıktadır. Ama bu bataklıkta nasıl çıkar, nasıl olur? Bununla ilgili hiç kimsenin bir öngörüsü yoktur. Çünkü şu gireceğimiz 2024'te neler olacağını kimse bilmiyor. Yurt dışında yatırımcı Türkiye'ye gelmiyor. Türkiye'deki yatırımcılar yolu buldu mu, fırsat buldu mu yurt dışına kaçıyorlar. Bu da hepsi kime mal oluyor? Bana sana mal oluyor. Yani en altta kimler varsa onlara mal oluyor. Kanunlar sadece kağıtlar üzerinden geçerli. Kanun diye bir şey yok. Şu an burada bir tezgah açarsan, limon satsan başına 20 tane zabıta çöker ama devlet patronun, zenginin vermediği vergileri tek kalemle silebiliyor. Bu da kime mal oluyor? Bu gördüğün insanlara mal oluyor. Yani biz bir bataktayız. Biz buradan çıkamıyoruz. Bütün dünyada nasıldır bilmiyoruz ama biz eskiden beri de böyledir. Bugün de böyle. İlerideki yıllar nasıl olacak bilmiyorum. Gelen herkes kendi çevrendeki, kendi partisini, kendi ailesini zenginleşip ortadan kayboluyor ya da yurt dışına gidiyorlar ya da bilmem ne yapıyorlar. Biz gelişemiyoruz yani, hiçbir türlü biz gelişemiyoruz. Kim konuşmaya kalkarsa adamlar bizim işte en kötü ülkelerle kıyaslıyor. İşte bakın Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor. Biz burada keyif içindeyiz. Sen cebindeki telefonu soruyor adam. Cebindeki telefonu zaten 3 maaşla 5 maaşla almıştır. Konuşma, ağlama, itiraz etme, kes sesini devam et. Şükürden başka bir şey değil yani. İşte Diyanet İşleri Bakanı en iyi bir arabaya biner ama gelip bana sen en son ne zaman cuma namazına gittin, şükür ettin mi? Bak ne güzel giyinmişsin, yiyorsun, içiyorsun, sen daha ne istiyorsun gibisinden sana öğütler veriyor. Bu da işte saçmalığın daniskası yani.
Hatta geçenlerde bir Bu cübbelilerden bir tanesi bir açıklama yapmıştı. Fakirler zenginlerden 500 yıl önce cennete gidecek diye.
Evet, zaten bizde hani bir gazeteci var, ben ismini unuttum da. Adam dedi ki o zaman fakir malının biraz fakirlere verin de hepimiz el ele kol kola cennete gidelim dedi. Yani bunu dedi adam. İşte bunu anlamıyorlar. Bizim aklımızla alay ediyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Biz de birbirimizi tutmuyoruz. Biz örgütlenemiyoruz. Biz yani bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığındayız. Ve biz bu yüzden hep kaybediyoruz. Ve kaybetmek böyle giderse hep kaybederiz.
Bir şey daha sorayım. Bu geçenlerde bir tartışma çıktı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın bir dakikada harcadığı paranın 23.000 TL olduğuyla ilgili. Buna ne dersiniz?
Evet. Ya vallahi ben restorançıyım. Şimdi size çok ufak bir şey söyleyeyim. Ben Cumhurbaşkanı Sarayı'na kadar gitmiyorum. Ben restorançı olduğum için yıllardır ben bu sektördeyim. Gıda sektöründeyiz. AK Partililerin toplantılarını görmüşüz. Yani yapılan israfı görüyoruz. En alt tavandaki bir belediye başkanının yardımcısı bile toplantısında çöpe giden etin, butun, tatlının, ekmeğin haddi hesabı yok. Yani ben sana buradan gireyim yani Cumhurbaşkanı sarayına kadar gidersem iş çok büyüyor. Bütün bunun faturası bize kesiliyor. Yani biz ne yapacağız bilmiyorum. Mücadele ediyoruz, susuyoruz, idare ediyoruz. Ama nereye kadar bu sistem yürüyecek onu bilmiyorum yani. AK Partili yandaşları kanalları artık izlemekten sıkılmadıklarını bilmiyorum. Yani artık sıkılmadılar mı? Bir sağına soluna insanlar baksınlar yani. Yani bugün seninle konuşuyorsam başkasıyla da konuşmam gerekiyor diye düşünüyorum. Yani olay budur yani. İnsanlar araştırmadığı sürece her zaman geri gider, ileri gidemez.